Arkadaşlar biliyor musunuz ben Ege'yi bulamıyorum. Ege'yi evin içinde arıyorum arıyorum yok. Ege nerelerdesin sen? Aa! <laughs> Ta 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 tam. Ege'ye bak nerede? Sen burada ne arıyorsun? Oo! Aman kırmızı arabası da yanında bir de. Şuna bakar mısın? Kolinin içine girmişler ikisi birden. Siz orada ne yapıyorsunuz? Kendinize ev mi yaptınız? Aa, Ege ile Koli, Ege ile kırmızı arabası kolinin içine girmişler. Ben onları göremedim, bulamadım. Buradan bakınca hiç görünmüyor mesela, gördünüz mü? Ege'nin kaydırağının kolisi çok büyük. Ege bunun içine saklanıp duruyor. Ben onu hep bulamıyorum. Oo! <laughs> Ege'm. Oley. Sen ne yapıyorsun orada? Ha, Egeciğim?
Baba böyle değildi.
Heh.
Böyleydi.
Biraz daha mı çekiyor? Aa, dur arkasını da açmışsın. Kolinin yırtmışsın arkasını. Tamam biraz çek beriye. Tamam oldu şimdi. Oo, alt üst döndürüyor Ege. Oo, tamamen araba kayboldu içinde. <laughs> Araba içinde kayboldu. <laughs>
Hemen içine giriyorum kapıya.
Sen de mi giriyorsun arabanın içine? Tamam. Oo, şöyle yapalım. Bak gir altına sen. Şuradan. Ben tutayım. <laughs> Ege çözümünü buldu. Evet şu an Ege hiç görünmüyor. Kırmızı arabası da görünmüyor. Tamamen gizlendiler. Saklambaç oynasak onları bulamam ben burada. Evet ama Ege şuradan küçücük bir pencere açmış. Şuradan minicik bir pencere açmış. Ege. Pıtı pıtı Ege. Aa! <laughs> Ege'nin eli. Ege elini pencereyi şu an kapadı Ege.
Pencereyi kapadım.
Oley, şimdi elini çıkardı Ege. <laughs>
Evet, ben bekliyorum.
Efendim?
Ben yemek hazırlıyorum.
Ha, yemek hazırlıyorsun sen. Ege yemek hazırlıyormuş. Orada bakalım ne hazırlıyor.
Anne şu
Heh, efendim?
anne bunu birazdan top pişirecekler.
Heh.
Şu camı açayım ben.
Evet, yemek pişirirken ben aspiratörü açıyorum, camı açıyorum ya, Ege de aynısını yapıyor. Birazdan burası kötü kokacak diyor, camı açayım.
Ay
Aa, devrildi koli yine Ege'nin üstünden.
eyvah eyvah.
<laughs> Koli yürüyor mu acaba? Yürüyor mu? Ne yapıyor? Ege beri doğru geldi sanki. Sen koliyi yürütüyor musun? <laughs> Yürüyen bir koli var burada.
Hayır, yok.
Aa, üstü açılır bir koliymiş. Bu üstten açılıyor. Üstün açılan arabalar gibi. Oo, koli. <laughs> Ege'ye bakar mısınız? Ege'nin koliyle oyunu. Ege kolilerle çok oynuyor. Daha önce de var böyle koliyle videomuz. <laughs> Bu koli çok büyük yalnız. O kadar büyük ki dev, Ege'nin boyundan çok çok büyük. Ege içine gayet güzel yatabiliyor. Uzun bir yatıyor, kapatıyor. Ben onu bulamıyorum. <laughs> Ege kapı açmış iki taraftan.
Eyvah la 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 la.
Oley! Ege yine yok oldu. Aa! <laughs> Ege kapısını aç, arkasını koparmışsın, kapı yapmışsın kendine Ege. Hop dışarıya. <laughs> Çıkamadın. Oley! Acıdı mı? Boynun mu acıdı?
Hayır.
Karton değdi mi omzuna?
Hayır.
Evet, Ege kırmızı arabasıyla kolinin içine saklanmış. Ben onu aradım, bulamadım. Araba da yok ortalıkta, Ege de yok. Meğersem kolinin içine girmişler birlikte. Yavaş, dikkatli ol anneciğim, öyle dikkat et. Dikkat et, ayağının üstüne düşürürsün arabayı. Oo, araba şimdi kolinin üzerine bindi.
Şimdi ben de bindim.
<laughs>
Ben de şimdi bindim.
Olmaz. Binersen hemen koli yere yapışır.
Ve
Karton bozulur. Sen de canın acıyabilir. Çünkü o... Oo, arabanı kıracaksın. Dikkat. Biraz daha sakin olabilirsin. Arabanı kıracaksın.
uy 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 uy.
Yavaş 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 yavaş. Çok sağlam bir arabaymış. Ege onu nerelerden atıyor aşağılara, yine bir şey olmuyor. <laughs> Evet Ege, bay bay yap oradan. Gel buraya. Sen gittin, bay bay yapar mısın şuradan arkadaşlarımıza? Gel buraya. Bekliyorum seni. <laughs> Egeciğim. Evet. Hadi bay bay yap oradan.
Niye mi? Niye mi?
Kapatıyorum videoyu. Kapatayım mı?
Aa, tamam.
Kapatmayayım mı?
Tamam.
Ege gösteri yapıyor şimdi kırmızı arabasıyla. Kurbağa mı oldun? Ne oldun sen böyle? Kurbağa gibi Ege. Arabanı kıracaksın ama sonunda.
Anne.
Efendim.
<laughs> Yine koliye geldi. <laughs> Dev gibi bir koli. Günlerdir Ege bununla oynuyor. Koliyle. Yavaş yırtıyorsun koliyi. Yırtarsan, şu kenarlarını yırtarsan ben onu şey yapamam ama bu arkasını yapıştırabiliriz kopan yerine bantla ama şu yanlarını yırtarsan bir şey yapamam. Tamir edemem yani.
Şey yapar mı?
Ne yapıyorsun sen? Bagaj, şimdi de garaj yaptı Ege burasını. Garaj yaptı ve arabayı içine koydu. Evet, orası bir garaj oldu. <laughs> Oley. <laughs> Evet, Ege kapattı kapıları. Artık görünmüyor.
Şuna bak. <laughs>
<laughs> Ege artık görünmüyor.
Artık kendi
Garaja, arabasını garaja koydu. Kendisi de görünmüyor. O da girdi birlikte arabanın yanına. Kafa görünüyor bir adet. Açılıyor şimdi. Açılıyor mu? Oley! <laughs> Oley!
tamam oldu.
Kafam vurdu. Nereye? Arabaya mı? Ta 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 tam. Ege. <laughs> Efendim, acıdı mı kafan?
Bir defa bak.
Ne oldu?
Diyemedim.
Ne oldu?
Diyemedim ya.
Ne yapamadın? Ta tam. <laughs> Evet Ege.
No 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 no.
No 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 no. Nerede Ege? Aa, ne yapıyorsun sen burada?
Ah, no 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 no.
<laughs> Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? O içinde bir güzel keyif yapıyorsun, oturmuşsun oraya. Hadi çık, seni bekliyorum.
Ting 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 ting.
Neden?
No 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 no.
No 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 no. Yes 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 yes.
No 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 no.
Yes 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 yes.
No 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 no.
Hadi oradan bir çık böyle yukarıya. Oley yap. 1, 2, 3. Oley! <laughs> Ağzına sokmak yok kolyeyi. Hayır. Hayır anneciğim, lütfen. Ağzımıza sokmamız. Hayır. Lütfen. Yapmıyor. Ortaya çıktı. Koli yuvarlandı. <laughs> Ege ortaya çıktı ama Ege tekrar koliyi kapattı. Koli yürüyor şu an. Biraz ileriye gitti. Aha, yürüdü koli. Koli şu an otobüs olmuş. İleri geri yürüyor. Evet, yürüyor. Düdüt. Oley! Ege ortaya çıktı. <laughs> Kolinin altına. Aa, şimdi kaydırağa binmeye çalışıyor kırmızı arabayla. Hiç olacak iş mi bu? Hiç bu olacak iş mi Egeciğim? Ah. Aman sakın. Sakın sakın sakın. Aman kaydırağa binmeye çalışıyor kırmızı arabasıyla Ege. Of. Oh. <laughs> Oh. Ne yapıyorsun? Direksiyonu koparacaksın, öyle direksiyonun üstüne oturma ama. Oley. Düt düt. Run run run. Run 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 run. Ne yapıyor? Direksiyon çeviriyormuş Ege. Direksiyon çevirişine bakar mısınız siz, büyükler gibi? Avucunun içiyle çeviriyor. <laughs> Ege ya. <laughs>
Niye video tapıyor?
Kapatmadım, kapatacağım ama şimdi. <laughs> Hadi oradan bay bay yap. Aa, öyle yapma, bozdun ama videoyu elinden. Arkadaşlar Ege'nin koliyle ve kırmızı arabasıyla eğlencesi. Çok güzel görünüyor Ege buradan. Burada bitiyor. Hoşçakalın arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı kanalımıza unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Ege bay bay yapar mısın oradan? Bay bay. Öpücük at. Hadi. Bay bay. Görüşmek üzere. Ege tamamen kayboldu. Hoşçakalın. Bizi izlemeye devam edin.